Heyecanla beklenen an geldi çattı. Büyük mücadelenin başlamasına çok az kaldı. İki takım da galibiyeti hedefliyor. Bu rekabeti hep birlikte takip edeceğiz. Galatasaray Liverpool'la karşılaşıyor. E A T V'desiniz. Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var.
Alkışlarınızla
UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Galatasaray Liverpool'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçla birlikte müsabakanın heyecanı başlıyor. İki takım da bu maçı kazanarak iyi bir başlangıç yapmaya çalışacak.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Mario Lemina ve Lucas Torreira merkez orta sahada.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Bir numara Uğurcan Çakır, yedi numara Roland Sallai, altı numara Davinson Sanchez, on yedi numara Eren Elmalı, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, yirmi numara İlkay Gündoğan ve kırk beş numara Victor Osimhen. Galatasaray Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Şimdi Liverpool'un ilk on birine bakıyoruz. Kalede Alisson, İbrahima Konate ve Virgil van Dijk savunmanın göbeğinde. Muhammed Salah ve Cody Gakpo kanatlarda. Bugün ileride bir hücum oyuncusuyla oynayacaklar. İlk düdük geldi. Keyifli seyirler diliyorum.
Wirtz. Ekitike. Şimdi bu topa yetişebilir. Arkadaşına doğru ara pası düşündü fakat yardımcı hakemin bayrağı havada.
Çok ama çok yakın bir pozisyon. Neredeyse çizgideydi ama yardımcı hakem biraz önde olduğunu tespit etti.
Leroy Sané. Şimdi rakip kaleye doğru ilerliyor. Wirtz koşu yoluna doğru gönderdi. Kaleci çıkardı. Rakip ilk isabetli şutunu erkenden buluyor ama kaleci dikkatli.
Daha maçın başlarında önemli bir fırsat yakaladılar ve son derece etkili bir vuruş yaptılar. Ancak kaleci de üzerine düşeni yaptı ve rakiplerinin öne geçmesine müsaade etmedi.
İçeri gelen topa kafayla vuruyor ama top biraz yüksekten gidiyor.
Çok etkili bir köşe vuruşu izledik. Az farkla kaçtı.
Barış Alper Yılmaz. Osimhen. Barış Alper Yılmaz kanattaki boş alanı görüyor. Ve bu topu tutmayı başardı. Ekitike. Liverpool topun kontrolünü kaptırıyor. Barış Alper Yılmaz. Mario Lemina. Leroy Sané. Torreira. Galatasaray hücumda etkili olma çabasında. Önemli bir hücum fırsatıydı. Fakat savunma müdahalesi topa değil rakibine oluyor. Kart görme ihtimali yüksek. Henüz maçın başı olmasına rağmen hakem bu pozisyon için tereddütsüz sarı kartını çıkarıyor.
Bu tür müdahalelerde maçın dakikasına bakılmaksızın kart çıkabiliyor. Çok dikkatsizce davrandı.
Muhammed Salah. Gravenberch. İbrahima Konate. Frimpong. Gravenberch. Gravenberch. Wirtz.
Gravenberch. Pasın gittiği yerde McAllister. Orta için müsait. Ve bu atak neredeyse başlamadan bitiyor.
Savunma iyi pozisyon aldı ve rakibin atağını kesmeyi başardı.
İlkay. Barış Alper Yılmaz. Havadan göndermeyi denedi. Hakem düdüğünü çaldı. Kritik bir serbest vuruş. Ve kaleci bu serbest vuruşu kurtarıyor. Muhammed Salah.
Lütfen dikkat. Hatalı park eden beyaz minibüsün sahibi acilen danışmaya beklenmektedir.
Gravenberch. Ekitike. Gravenberch. Gravenberch. Frimpong. Alexis McAllister. Gakpo. Ekitike. Üçüncü bölgede sabırlı paslarla savunmayı açmaya çalışıyorlar. Eren Elmalı. Barış Alper Yılmaz. Osimhen. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Frimpong. Ekitike. Alexis McAllister. Acele etmiyorlar ve hücumda ideal pozisyonu bulmak için paslaşıyorlar. Durum berabere. Ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. İyi bir orta düşüncesi fakat kaleciden başarılı bir müdahale geliyor. İlkay. İyi bir ara pası. Hakemden offside kararı geldi.
İbrahima Konate, Gakpo, Alexis McAllister, Alexis McAllister, Van Dijk, Wirtz, Frimpong, Gravenberch, İbrahima Konate, Torreira topu kaybetti. Gakpo. Bu arada maça bir dakika ekleniyor. Gravenberch, Wirtz, Gravenberch. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. Galatasaray Stadyumunda ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Wirtz, Frimpong, Gravenberch, Wirtz, Ekitike. Kritik bir pas gönderiyor ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci topunu alıp önce kaleci sonra direk. Yakın mesafeden sert ama kötü bir vuruş yaptı. Çok net bir fırsat yakalamıştı ama harcadı. İlkay. Büyük bir çabayla topu oyunda tutmayı başarıyor. İyi bir müdahale. Osimhen. Orta sahada topu kontrol etme mücadelesi sürüyor. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi.
Osimhen. Osimhen koşu yoluna doğru gönderdi. Rakip yarı sahada pozisyon yaratmaya çalışacak. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor. Muhammed Salah. İbrahima Konate. İbrahima Konate. Alexis McAllister. Alexis McAllister. Mücadelede normal sürenin son otuz dakikasına giriyoruz. Ekitike. Liverpool topu kaptı. Alexis McAllister. Gravenberch. Şimdi hazırlık pasları yapıyorlar.
Çok başarılı bir şekilde top çevirmeye devam ediyorlar.
Ve tehlikeli topu engelledi.
Liverpool son on beş dakikada rakibine karşı topla oynama konusunda üstünlük kurdu. Bu sayede birçok fırsat yaratmaya devam ediyorlar ve bir gol bulurlarsa öne geçecekler.
Pasını gönderdi. Muhammed Salah. İbrahima Konate. Ve maçın normal süresinin bitmesine son yirmi dakika. Frimpong. Galatasaray topu kaptırdı. Kerkez. Alexis McAllister. Gravenberch. Wirtz. Gravenberch. Gravenberch topla buluşuyor. Wirtz. Gakpo. Gravenberch. Frimpong.
Frimpong kaleye doğru ilerleyebilecek mi? Alexis McAllister. Harika zamanlamayla pası kesiyor. Kerkez. Frimpong. Maçın sonuna doğru Liverpool bir gol bularak öne geçmek istiyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Öne geçme şansı. Kaleci bu gole izin vermiyor.
Kaleci bu müdahaleyle beraberliğin bozulmamasını sağladı. Süre daralıyor ve Galatasaray taraftarları takımlarının galibiyet golünü bulabilmesi için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Barış Alper Yılmaz kanattaki boşluğa doğru hareketleniyor. Sané içeride bu ortayı bekliyor. Rakip takım bu atağın gelişmesine izin vermiyor. Gakpo. Kerkez. Kerkez. Gravenberch. Gakpo. Mücadelenin sonuna doğru Liverpool galibiyet için yükleniyor. Ve karar penaltı. Maçın sonuna yaklaşırken bu penaltıyla öne geçebilirler. Hakem elini cebine götürüyor ve sarı kartını çıkarıyor.
Özkan, pek itiraz edilecek bir karar olduğunu düşünmüyorum.
Liverpool'da üç oyuncu değişikliği.
Penaltı ve sarı kart bence doğru karar.
Çıkan oyuncu yedi numara Wirtz, on bir numara Mohamed Salah ve yirmi iki numara Ekitike.
Liverpool üç oyuncu değişikliği hamlesi yapıyor.
Oyuna dahil olan sekiz numara Dominik Szoboszlai, on dört numara Fernando Chiesa ve dokuz numara Alexander Isak.
Ve gol oluyor. Penaltı fırsatını iyi değerlendiriyor.
İşte penaltının tekrarı. Kaleci bir köşeyi seçip atladı fakat rakibi soğukkanlı bir şekilde topu ortaya vurdu ve ağlara gönderdi.
Golsüz beraberlik ikinci yarıya kadar sürdü ve sonunda bozuldu.
Liverpool'un golü dokuz numara Alexander Isak.
Galatasaray bir gol geride ve en azından beraberlik golünü bulmaya çalışıyor. Ve bu düdük maçı bitiriyor. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'ne mağlubiyetle başlıyor.
Elbette yenilmenin üzüntüsünü yaşayacaklar. Fakat bunun daha ilk maç olduğunu unutmamaları gerekiyor. Eksik yönlerini kısa sürede görerek kalan maçlarında daha etkili olabilirler.
İshak bu maçta ortaya koyduğu eforla dikkat çekti. Gayet iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz.
Aslında maçın genelinde güzel bir oyun sergiledi fakat son dakikalarda attığı golle galibiyeti getirerek çok büyük bir iş başardı.